Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yunus Emre Öztürk. Konum Atatürk ve spor. Sizlere Atatürk'ün spora olan sevgisini ve ülkemizdeki sporu geliştirmek için neler yaptığını anlatacağım. Başlıyorum. Atatürk'ün spora olan sevgisi nasıl başladı? Ankara Üniversitesi'nin dergisinde yayınlanan Atatürk'ün Sporu ve Sporculara Bakışı adlı makaleye göre Atatürk çocukluğunda bile hareketli kişiliği ile tanınırdı. Eğitim gördüğü Selanik Askeri Rüştiyesi'nde jimnastik öğretmeni olan Teğmen Habib Bey'in teşvikiyle spora başlayan Mustafa Kemal'in gençliğinde çevresindeki yerel müsabakaları sıkı takip ettiği biliniyor. Güreşe oldukça meraklı olan Atatürk'ün cirit ve at yarışlarında izlediği hatırlarda yer alıyor. Manastır Askeri İdadisi'ndeki eğitimi sırasında jimnastik dersleri alan Mustafa Kemal'in İstanbul'daki Harp Okulu ve Harp Akademisi'nde talim ve tatbikat derslerinde başarılı olduğu kayıtlarda göze çarpıyor. Eğitim hayatı ve askerlik mesleği dolayısıyla beden eğitimine, biniciliğe, atıcılığa kabiliyetli bir hayli gelişiyor. Manastır'da yaşarken bilardo sporu ile tanışan Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı görevi sırasında da sık sık bilardo oynadığı biliniyor. Bilardo arkadaşları arasında İsmet İnönü, Tevfik Rüştü Aras, Salih Bozok ve Nuri Conker'in adı anılıyor. Yaptığı uzun yürüyüşleri alışkanlık haline getiren ünlü liderin yaz aylarında Florya'da yüzdüğü, kürek idmanları yaptığı fotoğraflarla belgeleniyor. Hatta hastalığının kötüleştiği zamanlarda bile beklenenden çok daha zinde ve dinç olmasının nedeni sporla olan düşkünlüğü, spora olan alakasıydı. Ülkemizde sporu geliştirmek için neler yaptı? Atatürk, Cumhuriyet'in kuruluşuyla beraber ulus devletin her yönüyle inşa edilebilmesi için inkılaplara imza atıyor, spor konusundaki teşvik edici çalışmaları düzenlemeleri ve halka örnek olan duruşu ile tanınıyordu. Hatta ulusa verdiği ödevler arasında spor ilk sırada yer alıyor. Öyle ki sporu vatani bir görev ilan ettiği şu sözü kayıtlara geçiyor. Muvaffak olmak için her türlü muavenetten ziyade bütün milletçe sporun niteliği, kıymeti anlaşılmak ve ona kalpten sevgi göstermek, onu vatani vazife saymak lazımdır. Mustafa Kemal Atatürk o yıllarda spor müsabakalarında elde edilecek zaferlerin yalnızca sporcunun ve devletin değil, tüm milletin başarısı olacağını belirterek sporcu teşviki için girişimlerde bulunuyor. İsveç'te Kraliyet Askeri Beden Eğitimi ve Jimnastik Akademisi'nde eğitim gören Selim Sırrı Tercan'ın Eğitim çalışmalarının ele alındığı toplantıya katılımı ve Terbiye-i Bedeniye Mektebi'nin kurulması bu hedef doğrultusunda atılan ilk resmi adımlar arasında sayılıyor. 1923'te hazırlanan yasal düzenlemelerde okullarda beden eğitimi kursları verildiği biliniyor. Ayrıca Gazi Orta Muallim Mektebi ve Terbiye Enstitüsü Beden Eğitimi Bölümü açılarak hemen hemen 10 yılda 211 bir beden eğitimi mezun ediliyor. Müfredat oluşturulmasında bizzat görev alan Atatürk, yabancı ülkelerin beden eğitimi sistemleri üzerinde özgün bir program geliştirmesine katkı sunuyor. Ülkemizdeki birçok uzmanın ise yurt dışında eğitim almasını sağlayarak beden terbiyesinde gelişim hızlandırıyor. Günümüzde sporu geliştirmek için neler yaptı? Devamını anlatıyorum arkadaşlar. Kadınlara yönelik spor kurslarının, birçok ilde hakemlik kurslarının ve antrenör yetiştirme çalışmalarının başladığı bu yıllarda mesleklerin tanındaki ve resmileştirilmesinde işlemleri de gerçekleştiriliyor. Doğa sporları için de destek veriliyor. İzcilik Ocağı kurulması, Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde Beden Eğitimi ve İzcilik Müdürlüğü'nün açılması da yine aynı yıllara denk geliyor. Tüm bunlara ek olarak halk evlerinde halka spor eğitimleri veriliyor. Eğitimler içinde binicilik, okçuluk, ritmik jimnastik, gülle, trapez, artistik danslar, eskrim ve güreş bulunduğu biliniyor. Spor ve beden eğitimi konusunda art arda basılan kitaplar, dağıtılan broşürler de sporun gelişimi için atılan büyük adımlar arasında sıralanıyor. Türkiye İdman Cemiyetleri İttifakı'nın muhafız takımının kurulması, Türkiye'nin ilk spor kongresinin yapılması ve sürdürülmesi, Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki girişimlerinden yalnızca birkaçını oluşturuyor. Gazi Koşusu'nun başlatılması, Ankara Hipodromu'nun inşası, Gençler Futbol Ligi'nin desteklenmesi, Türkiye Binicilik Federasyonu'nun kurulması da yine Atatürk'ün spor için verdiği emeğin kanıtı oluyor. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Bayramı. 19 Mayıs Spor Bayramı fikrinin Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün 6. Başkanı Ahmet Fetgeri'ye ait olduğu biliniyor. Öneri kongrede onaylandıktan sonra Atatürk'ün onayıyla yürürlüğe giriyor. İlk kez 1926 yılında Samsun'da kutlanan Spor Bayramı bugün Atatürk'ün gençlere armağanı olarak anılıyor. Günümüzde Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı adıyla her yıl 19 Mayıs'ta tüm yurtta törenleriyle kutlanıyor. Bizim de şimdiden 19 Mayıs'ımız kutlu olsun arkadaşlar.
Mustafa Kemal Atatürk hangi sporları yapardı? Mustafa Kemal Atatürk'ün sevdiği sporlar arasında yürüyüş, binicilik, cirit, bilardo, okçuluk, güreş, yüzme, yelken, kürek sayılabiliyor. Kimilerini seyirci olarak takip eden lider, yüzme, düzenli yürüyüş, kürek, bilardo ve binicilik sporlarını aktif olarak yaptığı ifade ediliyor. Çok yönlü bir devlet adamı olan Atatürk, spor ve sporcu bilinci konusunda bir milletin aydınlanmasının öncüsü kabul ediliyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün sporcuya verdiği önem. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, her çeşit spor faaliyetini Türk gençliğinin milli terbiyesinin ana unsurlarından sayarak sporun her dalı ile uğraşılması ve başarılı olunmasını Türk milletine tavsiye etmiştir. Atatürk'ün her konuda olduğu gibi spor konusundaki görüşleri de çağdaş, günümüz şartlarıyla bağdaşan, kalıcı ve geçerli görüşlerdir. Atatürk, emanetinin yücelmesi ve gelişmiş batılı ülkeler düzeyine ulaşabilmesi için genç kuşağın bedenen, ruhen, zihnen, fikren, ahlaken ve ilmen iyi yetiştirebilmesi gerektiğine inanmıştır. Bu nedenle Atatürk gençliğinin beden eğitimi ve spor faaliyetlerinde spor ve sporcuya büyük önem vermiştir. Bu önem Atatürk'ün sporcu kişiliğinden de kaynaklanmaktadır. Mustafa Kemal Atatürk'ün spor yaparken videoları. Bu videoda sadece Atatürk yok arkadaşlar.
Atatürk ve spor.
Atatürk zamanındaki Atatürk'ün yapmış olduğu şeyleri görüyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, her konuda olduğu gibi spor konusundaki görüşleri de çağdaş, günümüz şartlarıyla bağdaşan kalıcı ve geçerli görüşlerdir. Atatürk, emanetinin yücelmesi ve gelişmiş batılı ülkeler düzeyine ulaşabilmesi için genç kuşağın bedenen, ruhen, zihnen, fikren, ahlaken ve ilmen iyi yetiştirilmesi gerektiğine inanmıştır. Bu nedenle Atatürk, gençliğin beden eğitimi ve spor faaliyetlerini spor ve sporcuya büyük önem vermiştir. Bu önem Atatürk'ün sporcu kişiliğinden kaynaklanmaktadır. Sporu her yönüyle teşvik eden Ulu Önder Atatürk, spor sayesinde zindelik ve güç kazanılacağını söylüyordu. Sağlık açısından vazgeçilmez bir unsur olan sporu kendisi de yapmaktaydı. En çok sevdiği spor güreşti. Güreşi her yönüyle teşvik ettiği gibi sık sık güreş müsabakalarında izlemekteydi. Başarılı olan milli güreşçileri tebrik edip ödüllendirdiği gibi onların galibiyetiyle heyecanlanır, büyük sevinç duyardı.
Atatürk'ün bir fiil yaptığı üç spor vardı. Askerlik hayatında başladığı ve ömrünün son yıllarına kadar fırsat buldukça sürdürdüğü binicilik, İstanbul'da geçirdiği yaz tatillerinde devamlı olarak uğraştığı yüzme ve zaman zaman da kürek sporları. Yaz aylarında Florya Köşkü'nde istirahatte bulunduğu günlerde sandala binerek kürek çekmekten çok hoşlandığı bilinen bir gerçekti. Denize inmek medeniyetin şiarıdır diyen Atatürk, İstanbul Fenerbahçe kıyılarının gençliğin deniz sporuyla uğraşacağı bir merkez haline getirmesi konusunda ilgililere direktif bile vermişti. Onun için sporu her yönüyle destekleyen, bazı spor dallarını ise bir fiil yapan Atatürk'e spora verdiği değeri Türk gençliğinin yetişmesi açısından rehber olarak görmek lazımdır. Atatürk her alanda olduğu gibi sporda da bilim yolundan ayrılmamayı tavsiye ederken sporun üzerinde ısrarla durmuş ve ona yeni bir benlik kazandırmıştı. Müsbet bilimlerin temellerine dayanan güzel sanatları seven, fikir terbiyesinde olduğu kadar beden terbiyesinde de kabiliyeti artmış ve yükselmiş olan
Bu kadar yeterli arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmayayım. Bir sonraki şeyime geçeyim. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sporla ilgili sözleri. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. Spor yalnız beden kabiliyetinin bir üstünlüğü sayılmaz, idrak ve ahlak da bu işe yardım eder. Zeka ve kavrayışı kısa olan kuvvetliler, zeka kavrayışı yerinde olan daha az kuvvetlilerle başa çıkamazlar. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. Her çeşit spor faaliyetini Türk gençliğinin milli terbiyesinin ana unsurlarından saymak lazımdır. Bu işte hükümetin şimdiye kadar olduğundan daha çok ciddi ve dikkatli davranması, Türk gençliğinin spor bakımından da milli heyecan içinde itinayla yetiştirilmesi önemli tutulmalıdır. Türk milleti anadan doğma sporcudur. Henüz yürümeye başlayan köy çocuklarını bile harman yerinde güreşirken görürsünüz. Ata en çok ve en iyi binen yalnız Türk erkekleri değildir. Türk kadını da bu işi iyi bilir. Türk çocuklarına sporun bugünkü tekniğini öğretmek ve bunların bir kısmını bazı törenlerde ve bayramlarda dekor ortaya koymak gerekir. Buna lüzum var mı yok mu gibi sorulara şöyle cevap verilebilir. Esasen yoktur. Fakat hakikati ufak ufak bir örnekle ispat edebilmek için gereklidir. Müsbet bilimlerin temellerine dayanan, güzel sanatları seven, fikir terbiyesinde olduğu kadar beden terbiyesinde de kabiliyeti artmış ve yükselmiş olan erdemli, kuvvetli bir nesil yetiştirmek ana siyasetimizin açık delilidir.
Bütün millet ve memleket evlatlarını sportmen yapabilmek için sarf edilen çalışmanın ehemmiyet ve kudsiyeti aynı derecede kıymetli ve mühimdir. Açık ve katı söyleyeyim ki sporda muvaffak olmak için her türlü muavenetten ziyade bütün milletçe sporun muhiyatı ve kıymeti anlaşılmış olmak ve ona kalpten muhabbet ve onu vatani vazife tellaki eylemek lazımdır. Dünya spor hayatı ve spor dünyası çok mühimdir. Bu kadar mühim olan spor hayatı bizim için daha mühimdir. Çünkü ırk meselesidir. Irkın ıslahı ve kişayişi meselesidir. Ve hatta biraz da medeniyet meselesidir. Her boy ölçmede arkalarında Türk milletinin bulunduğu ve millet şerefini düşünmelerini Türk sporcularına meslek düsturu olarak kaydediyorum. Türk sosyal bünyesinde spor düzenlemekte vazifeli olanlar Türk çocuklarının spor hayatını yüceltmeyi düşünürken sadece gösteriş için herhangi bir yarışma kazanmak azmiyle spor yaptırmazlar. Esas olan bütün yaştaki Türkler için beden eğitimi ve terbiyesini sağlamaktır. Spor yalnız beden kabiliyetinin bir üstünlüğü sayılmaz. İdrak ve ahlak da bu işe yardım eder. Zeka ve kavrayışı kısa olan kuvvetliler, zeka kavrayışı yerinde olan daha az kuvvetliler başa çıkamazlar. Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim. Cumhuriyet fikren, ilmen ve bedenen kuvvetli ve yüksek seviyeli muhafız ister. Türk sosyal bünyesinde spor hareketlerini düzenlemekle görevli olanlar, Türk çocuklarının spor hayatını yüceltmeyi düşünürken sadece gösteriş için herhangi bir yarışma kazanmak azmiyle spor çizmezler. Esas olan bütün yaştaki Türkler için beden eğitimini sağlamaktır. Tatbik eden, icra eden, karar vermeden daima kuvvetlidir. Hakikati konuşmaktan korkmayınız. Her ulus çocuklarının sıhhatli ve gürbüz olmaları için yaşadıkları bölgenin sıhhi şartlarını temin etmek, devlet halinde bulunan siyasi teşekküllerin en birinci ödevidir. Yurt savunması bakımından bu derece ehemmiyetli olan izcilik, ferdi ve milli eğitim bakımından da o nispette önemlidir. Sizler, yani Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlememek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek idealimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir. Kaynakçam. Arkadaşlar bazen kekeledim, bazen lafları yuttum. Kusura bakmayın. Oluyor arada böyle şeyler. Hocam kusura bakmayın siz de. Heyecan yapıyoruz bazen. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar.